Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle U sesini öğreneceğiz. Önce U sesinin nasıl yazıldığına bakacağız. Ardından U sesiyle ilgili heceleri, kelimeleri ve cümleleri hem okuyup hem yazıyor olacağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle U harfinin nasıl yazıldığını bir hatırlayalım. U harfini yazarken yukarıdan başlıyoruz. Daha sonra yukarıya doğru tekrar çıktıktan sonra aşağıya doğru bir hamle daha yapıyoruz büyük U harfinde. Hadi gelin bizler de aşağıya büyük bir U harfi yapalım. U harfimi yapıyorum. Tıpkı bir bardakmış gibi hayal edebilirsiniz. Hemen bir tane daha U harfi yapalım. U harfimizi yapıyoruz. U, büyük U harfi. Büyük U harfimizi yaptık ve son olarak bir tane daha yapalım. Hangi çizgiler aralıklar arasında olduğuna da dikkat edelim diyoruz. Hemen devam edelim şimdi. Küçük U harfine bakalım. Küçük U harfini yaparken hangi aralıklarda olduğuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen bir bakalım hangi aralıkta, işaretlediğim aralığa dikkat ederek U harfimizi yapıyoruz. Tıpkı büyük U harfinde olduğu gibi ama daha küçük bir aralıkta küçük U harfimizi yapıyoruz. Burada ise bir büyük U, bir küçük U, bir büyük U, bir küçük U. Biz de bir tane büyük U harfini yapalım ve hemen yanına parmağımızla boşluğumuzu bıraktık. Bir tane de küçük U harfini yapıyoruz ve hemen hecelerle devam ediyoruz. İlk hecemize bakalım. U, ul, ul hecesi. Ul. Devam edelim. Uk, uk, un, un, um, um. İki dudağım birbirine değiyor. Hemen altına ilk hecelerimizi yazalım. Ul, ul, uk, uk, un, un, um, um. Hecelerimizi yazdık. Şimdi diğerleriyle devam edelim. Burada harflerimizin canı sıkıldığı için dans ederek yer değiştirmişler. Hemen bakalım. O zaman U sesiyle L sesi yer değiştirecek. Başa L sesi, sona U sesi gelecek. Hemen bakıyorum. Lu, lu. Devam ediyorum. Ku, ku.
Sondaki sese dikkat. Hem sondaki hem baştaki. Nu, nu, mu, mu. Hemen öğrendiğimiz heceleri de yazalım. Lu, ku, ku, nu, nu, mu, mu. Sondaki sesi de yazmış oluyorum ve hemen kelimelerle devam ediyorum. Bakalım birini maviyle yazılmışken bir kısmı kahverengiyle yazılmış. Biz de okurken ona dikkat ederek okuyalım. Onu, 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 onu. Hemen yazalım. Onu, onu. Devam ediyorum. Oku, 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 oku. Kelimeleri oku. Yazılanları oku. Devam ediyorum. Koku, koku, koku. Hemen yazıyorum. Koku, koku. Unlu, unlu. Un ve lu heceleri birleşmiş. Unluyu oluşturmuş. Devam ediyorum. Mum, mum. Hemen yazalım. Mum. Kum. Sadece baştaki harf değişmiş. O zaman ne olmuş? Kum olmuş. Devam ediyoruz. Okul, okul. Okul, okul. Hepimiz okulumuzu çok seviyoruz. Konuk, konuk. Konuk, konuk. Konuk. Kukla, kukla. Ben de kuklaları çok severim. Eminim sizler de bayılıyorsunuzdur. Kukla, kukla, kukla. Devam ediyorum. Lokum. Çok lezzetli. Lokum, lokum, lokum diyoruz. Ve hemen devam ediyoruz diğer kelimelerimizle. Bakalım ne varmış sırada? Oluk, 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 oluk. Devam ettim. Kule, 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 kule. Devam ediyoruz. Kulak, kulak, kulak. Duymamızı sağlayan bir organımız değil mi? Kulak, kulak. Konum, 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 konum. Numan, Numan, Numan özel isim olduğu için baş harfini büyük yazmamız gerekiyor. Numan, Numan. Konu, konu. Hemen yazalım. Konu, konu. Mumluk, mumluk. Kalemimizi değiştirelim. Mumluk, mumluk. Hemen yazıyorum. Kullan, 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 kullan. Kanun, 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 kanun. Okuma, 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 okuma diyoruz ve hemen devam ediyoruz. Aşağıda verilen cümleleri hem okuyup aynı zamanda da yazıyoruz. Sizler de defterinize yazabilirsiniz. Oku, oku, Nil, oku, oku. Oku, Nil, oku. Hemen yazalım. Cümlenin başında olduğumuz için O harfi büyük. Nil özel isim olduğu için yine baş harfi büyük. Daha sonra cümlemize küçük harflerle devam ediyoruz ve mutlaka noktamızı koyuyoruz. Emine, Emine, kokulu, kokulu, mum alma. Emine, kokulu mum alma. Emine, kokulu mum, kokulu mum alma. Mum alma diyoruz ve hemen noktamızı koyuyoruz. Emin. Bakın burada bir şeyler var. Bu işaretin adı neydi? Evet, duyuyor gibiyim. Kesme işaretiydi. Özel isimlere gelen ekler neydi? Kesme işaretiyle ayrılacaktı. Emin erkek ismi. Emin e konuk olma. Emine konuk olma diyoruz ve hemen geçiyoruz. Kemal okula kukla al. Kemal okula kukla al demiş. Hemen yazalım. Kemal özel isim olduğu için ve cümlenin başında olduğu için baş harfimiz büyük. Okula, okula, kukla, kukla al diyoruz ve nokta koyuyoruz. Numan, Numan, konunu, anla. Numan konunu anla. Numan konunu anla. Konunu anla diyoruz ve noktamızı koyuyoruz. Melek, onlu, mum al. Melek, onlu, mum al diyoruz ve hemen geçiyoruz. Metnimizi tane tane okumamızı istemiş. Bu yüzden heceleri farklı renklerde vermiş. Biz de bu renklere göre bu metnimizi okuyabiliriz. Ben okuduktan sonra sizler de mutlaka en az 3 kez okuyup daha sonra defterinize videoyu geriye alarak dikte çalışması yapabilirsiniz diyoruz. Hemen başlayalım. Koku, koku. Nail, nail, o, mum, kokulu mu? Ve soru işaretiyle karşılaşıyoruz. Soru sorduğu için soru işaretini koyuyoruz. Nail, o mum kokulu mu diye soru sormuş. Devam edelim. Kenan, Kenan, kek, kokulu. Kenan, kek, kokulu, kokulu. Emel, Emel, kokulu mum, onlu. Emel, kokulu mum, onlu diyoruz. Nineme, nineme, kokulu, kokulu mum alma. Nineme kokulu mum alma demiş ve sonuna noktamızı koymuş. Hemen devam edelim. Başlığımıza bakalım. Büyük harflerle yazılmış ve farklı bir renkte kalemle yazılmış. Bizler de yazarken mutlaka dikkat ediyoruz sevgili öğrencilerim. Bu metnimizi de okuyoruz. Sizler de lütfen okumalarınızı eksiksiz bir şekilde yapıyorsunuz. Daha sonra defterinize mutlaka ve mutlaka önce bakarak sonra dikte çalışmasıyla da yazabilirsiniz. Bunu tamamen size bırakıyorum. Numan, Numan, lokum, alma. Numan, lokum, alma noktamızı koyduk. Melek, melek, naneli, naneli, lokumu, lokumu kullan. Melek, naneli lokumu kullan demiş. Devam ediyoruz. Onlu, onlu, lokumu, lokumu kolile. Onlu lokumu kolile. Emin, emin, kokulu lokumu al. Emin, kokulu lokumu Al demiş ve cümlenin sonunda noktamızı koymuş ve artık videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki seste görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.